Hızlı Çözümler kanalından herkese merhaba. Elimizde T altı yüz elli bir tane cihaz var. Ancak enerji gelmiyor. Elektrik var. Şuradan açık görüyorsunuz sıfır bir konumda ama hiçbir şekilde yazıcı açılmıyor. Bunu nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle yan kapağı sökmemiz gerekiyor. Onun için altta iki tane vida var. Şu alt kenarda onu sökeceğiz. İç kısımdaki vidaları da sökmemiz gerekiyor. Bunları tek tek size göstereceğim. Şu toneri çıkardıktan sonra içeride iki tane vida var. Bu vidaları sökmemiz lazım. Kapak bu şekilde çıkıyor. Kapağı çıkardıktan sonra karta ulaşacağız. Videoyu durduruyorum, devam ettireceğim. Yazıcının yan kapağını söktük. Şöyle şuradaki kabloyu çıkarıyoruz. Şuradaki vidaları sökmemiz gerekiyor. İki tane vida var. Bu sayede cihazımız boşa çıktı. Biraz güçlü bir şekilde astırarak çıkaracağız bunu. Astırarak yukarı doğru çıkarıyoruz. Şurada kablo var. O kabloyu sökmemiz lazım. Aynı şekilde yenisini geri takacağımız zaman da kabloyu takıyoruz. Sonra yavaşça bırakıyoruz. Bu şekilde yerine oturmuş oldu. Vidalarını takıp kapatacağım. Şuradaki kabloyu takıyorum. Gördüğünüz gibi cihazımız çalıştı. Şu anakart arızalanmış. Bunu değiştirdik. Bunu da tamirini ekstra yapacağız. Sağlıcakla, hoşça kalın.